Gel dedeciğim. Gel.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Gel dedeciğim, gel yavaş yavaş gidelim biz.
Tamam, İyiyim ben. İyiyim.
Tamam, tamam.
İyiyim ben kızım.
Gel yavaş, sakin.
İyiyim ben.
Kaç, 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 kaç. Anam, anam, anam Fevzi geliyor, kaç. Kötü şeyler olacak Zeyno, kötü, çok kötü, çok kötü şeyler olacak. Kadir abi, Türkan abla bir şey yapın ya. Kötü şeyler olacak. Kadir abi bir şeyler yap, Kadir abi bir şeyler yap. Ben yaptım, ben yaptım. Ben sana kötülük yaptım Zeyno, ben yaptım.
Baba.
Dedene ben gösterdim, ben gösterdim. Fevzi'ye ben gösterdim.
Baba senin suçun değil.
Ama kötü kötü şeyler olacak Zeyno, kötü şeyler olacak. Biliyorum ben, biliyorum. Kafam karıştı, ben anlayamadım ne oldu, niye öyle oldu ben.
Sen kötü bir şey yapmadın baba. Hiç, hiç kötü bir şey yapmadın sen, tamam mı?
Zeyno. O adam sana ne yaptı ki?
Baba ben kötü bir şey yapmadım.
Biliyorum.
Dedeciğim hadi gel biz geçelim içeri. Bir tansiyonunu ölçeyim senin.
Sen beni bırak kızım, bırak.
Tamam, tamam.
sen Zeynep'e bak. Zeynep'e bak sen.
Tamam bakacağım dedeciğim, bakacağım. Hadi gel.
Bunlar yemin etmişler beni katil edecekler ya. Bunlar ne yapıyor ya?
Yok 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 canım yok.
Ulan Bir rahatlık yok mu bu evde ya?
Ya İsmail amca rahatsızlandı da biz kusura bakmayın, biz apar topar kalktık öyle. Yok tamam hadi canım görüşürüz bak biz araşırız tamam mı? Hadi.
Gören olmuş mu? Allah aşkına söyle, gören olmuş mu?
Nimet, sen al Mustafa'yı yukarı çıkın hadi.
Yani Ne var ki internette?
Gel
Ne yapmış Zeynep ablam ya?
Ya eninde sonunda bunu koskocaman internette birisi görecek. Görmeyecek mi görecek? Eğer birisi görmüş olsun var ya, sana yemin ediyorum bu evi onların başına yıkacağım. Nerede onlar? İçeride değil mi?
Baba, o adam bana...
Nerede o ahlaksız rezil? Nerede o ahlaksız ya? Nerede?
Sakin ol ya, sakin ol.
Ulan bana sakin ol deyip durma.
Bak baba.
O rezil çıplak.
Zeyno, Zeyno, Zeyno. Fevzi'ye bak ya, Fevzi'ye bak ya. Çok ayıp, çok.
Baba, sen burada bekle tamam mı? Ben halledeceğim tamam mı? Sen burada sakın çıkma.
Öyle yok odalara falan saklanmak. Çıkacaksın, geleceksin buraya. Fevzi elişine hesap vereceksin, anladın mı? Ulan o yediğim nasıl hesap verilirse?
Geç
ya tamam be.
Sakın buradan çıkma tamam mı?
Tamam değil. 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 Bismillah.
Bir dinleyelim kızı. Böyle esip gürlemeden kızı bir dinleyelim. Ha bir anlatsın orada ne olmuş anlayalım ya.
Ay dede, 2 dakika konuşma da doğru ölçeyim şunu ya.
Baba, al dinle.
O kız, Ozan'ın kendi deyimiyle fantezi yaptığı temizlikçisi. Tabii gerçek bir emekçi mi? Gerçekten temizlikçi mi?
Fevzi.
Yoksa
Sustur şunu ya. Sustur ya. Yazıklar olsun be.
İnternet torunun diye bağırıyor, haberin var mı?
Ay baba kapat şunu ya.
Fevzi Allah aşkına kurban olayım yeter artık ya. Adamın haline bak. Kızım al götür babanın babaannenlere çıkın hadi.
Ben çocuk muyum Türkan? Ben gitmiyorum bir yere.
Baba hadi. Hadi kızım.
Dede hadi sen yukarı çık dede.
Ben torunumu dinleyeceğim. Torunum bana her şeyi anlatacak. Orada ne olmuş? Biz de her şeyi öğreneceğiz.
Dedeciğim sen çık yukarı. Kalma burada, hadi çık.
Hadi dedeciğim gidelim. Bak Zeynep de git diyor. Tamam tansiyonun insin döneceğiz söz.
Baba git sen.
Benim torunuma itimadım tam. Ben ne görsem de, herkes ne söylese de benim torunuma itimadım tam. Benim torunuma itimadım tam.
Hadi dedeciğim.
Oo Zeynep Hanım, ne güzel ne güzel. Babanın da tutmuşsun elinden. Dedenin de sana itimat sonsuzmuş. Güzel. Hadi gel bakalım. Anlat, anlat da bilelim şu yaptığın ahlaksızlığı.
Fevzi. Kız üstünü değiştirirken panik yapmış. Ondan öyle şey olmuş. O bana anlattı aslında, anlattı. Ama böyle olduğunu anlatmadı.
Zeyno kötü yapmaz ki bir şey, yapmaz o.
Kadir sen karışma.
Ben babasıyım Türkan.
Babasıymış. Ne babası lan? Şam babası mı? Ulan öyle babasın ki, ulan duvarı kapıyı her tarafı titrettin lan.
Enişte seni babam kızdırmadı ki. Ben kızdırdım.
Bak bak. Ukalaya bak. Ağzı var da konuşuyor. Ulan senin yerinde başkası olsa kafasını eğer de yukarı kaldıramaz bir daha be. Ulan biz senin yüzünden kafamızı yerden gökyüzüne kaldıramıyoruz be. Ahlaksız.
Ben ahlaksız değilim. Ben ahlaksız değilim.
Bak sen. Nasıl da kafa tutuyor. Bak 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 bak. Hiç utanmıyorsun değil mi? Enişten var karşında. Benim gözüme bakıp konuşmayacaksın. Benimle konuşurken yere bakacaksın. Kafanı kaldırmayacaksın. Yere bakıp konuşup o ahlaksızlığını bana anlatacaksın. Anlat lan.
Ben ahlaksız değilim.
Zeynep yapma kızım. Eğiver başını.
Ben ahlaksız değilim.
Ulan sen kime kafa tutuyorsun lan?
Acımadı Zeyno, acımadı ki, acımadı, acımadı. Acımadı. Acımadı, acımadı, tamam, tamam. Acımadı, tamam. Acımadı, acımadı. Acımadı.
Ne yapıyorsun Fevzi ya?
Kes sen de ağlamayı.
Acımadı ki, acımadı. Acımadı, acımadı. Acımadı. Ağlama Zeyno. Acımadı ki. Ağlama bak. Ama bak, ben de ağlarım. Ben de ağlarım, çok çok ağlarım. Yapma.